Dun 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 bon. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Selamlar, ben Berat. Selamlar, ben Jason. Selamlar, ben polis. Selamlar, ben Hasan. Hasan Berat. Efendim? Bilgisayar izle. Tamamdır. Kanalı açalım. Tamam. Oo. Beni kanalı açın. Beni kanalı açın. Tamam. Of. Öyle rahat geliyor ya. Of. Ben de yatayım. Şimdi kanalı yazayım. Şey. Neydi ya bu? Düşünceleri biz durdur video. Dördüncü sınıf. Among Us izleyeceğim. Among Us. Among Us kanalı. Among Us mor. Tamamdır. Mor Among Us izleyelim.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o gün. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Aa, Conan. Conan.
Bu ne şimdi abi? Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Ya 2020'de tam bitiyor. 2023'te mi bitiyor? O zaman ben gelmeyeceğim. Ve ben kaçıyorum ya. Of ya. Lan bir şey olmaz. Niye gitti lan bu? Wow, wow, wow. Ne bağırıyor? Ne bağırıyor? Ne bağırıyor? Ne bağırıyor? Ne bağırıyor? Of ya. Neyse ben kanalı benim kanalımı yazayım. Berat Arslan Tityo. Oo, hadi rahat. Bir dakika lan, bu ne? Elini çeken bir. Ya da yok ya. Bir de görmesin bunu. Bu ne lan? Bu ne? Lan bu ne? O niye? Bu ne lan şimdi? Yazayım, merak ettim ya.
Bu ne? Dun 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 du du du
لك كان معك بالبيت؟ مرت.
تمام رورو غسل وتاع حاج.
وقت مرت. وقت مرت.
قلت له اعطيني 600 ورقة.
6 7.
Lan!
لك لا بتفتح الباب.
روح روح بجيب منطوني
مبوظين.
Lan!
فيه بالسكرتوني مع مصاري جيبهم.
Berat nerede? Berat! Berat çıkmış. Ne diyorsun lan?
كل خرا كهني هدول هدول ضلوا هدول ضغط فوقهم.
Lan gel lan buraya. Seni ittireceğim. Hadi dövüş zamanı. Pı pı pı. Al sana. Oh, bomba. Puh. Ben ölüyorum kardeşlerim, kuzucuklarım. Dın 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 dın. Bu nereye gitmiş ya? Ben de giderim. Dın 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 dın. Selam ben Mora Mangus. Selam ben ayıcık. Ben bir iki gözüm. Ben bir domuz. Haydi başlayalım domuzcuk. Ayıcık gel. Oyun oynayalım. Tamamdır. Haydi başlıyoruz. Hey. Neden ya? Neden? Neden tuvaletimi ya? Aa, ben tuvaleti yapayım. Oo, çok sıkıştım. Oo. Hadi gidelim. Oğlum çok kötü kokuyor lan. Domuz. Neyse ben buraya tuvalet yapayım. Oo. Oo.
Tuvaletim. Dırış gibi dom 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 yes yes gibi. Bu nerede kaldı? Ya Among Us tuvaletten aldı şimdi. Bu nerede kaldı ya? Nerede kaldı bu? Dar da dan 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 da dan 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 da da dan dan. Ulan lan adam tuvalet. Gel lan buraya. Dan da dan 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 da da da. Ananı sikeyim. Dırış gibi lan bu ne? Dom dom yes yes gibi lan buraya. Gibi dom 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 yes yes gibi iş W deep deep gibi dom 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 yes yes gibi dom deep deep. Domuzcuk ben bunu çarparım. Oldu. Evet, işini hallettik. Evet, işini hallettik. İşine. Dün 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 dün. Dun dan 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 dan. İyi seyirler. Bitti. Yarın görüşmek üzere.